Oyun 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 kanalına hepiniz hoş geldiniz. Pes yirmi lisanslar açıklandı. Batı Lig'in ikinci listeyle açıklandı. En iyi seçici milli takımlar oldu. Euro iki bin yirmi anlaşmasıyla beraber elli beş Avrupa ülkesi oyunda olacak. Ülkeler bakınız şunlar. Arnavutluk, Andorra, Ermenistan, Avusturya, Azerbaycan, Belarus, Belçika, Bosna Hersek, Yunanistan, Hırvatistan, Kıbrıs, Çek Cumhuriyeti, Danimarka, İngiltere, Estonya, Faroe Adaları, Finlandiya, Fransa, Liechtenstein, Almanya, Cemilistан, Yunanistan, Macaristan, İzlanda, İrlanda, İsrail, İtalya, Kazakistan, Kosova, Letonya, Lichtenya, Litvanya, Lüksemburg, Malta, Moldova, Kanada, Hollanda, Kuzey Makedonya, Kuzey İrlanda, Norveç, Polonya, Portekiz, Romanya, Rusya, San Marino, İskoçya, Sırbistan, Slovenya, Slovakya, İspanya, İsviçre, Türkiye, Ukrayna ve Galler olmak üzere tam elli beş Avrupa ülkesi Pes yirminin içinde olacak. Açıklanan liste: Belçika Ligi, Danimarka Ligi, İrlanda Ligi, İrlanda ikinci Lig, Fransa birinci Lig, Fransa ikinci Lig, İtalya birinci Lig, İtalya ikinci Lig, Hollanda birinci Lig, Portekiz birinci Lig, Rusya birinci Lig, İskoçya birinci Lig, İspanya birinci Lig, İspanya ikinci Lig, İsveç birinci Lig, Türkiye Lig, Süper Toto Süper Lig, Avrupa Ligi, Avrupa takımları, iki tane yeni takım bulunuyor. Hele Plus ile Win P Takımlar, Arjantin Ligi, Brezilya Ligi, Brezilya ikinci Lig, M L S Ligi, diğer Amerika takımları, Çin Ligi, Tayland Ligi, Asya Şampiyonlar Ligi. Pes yirmi kısa sıkma veya alır almaz Azerbaycan Lig yaması yapmayı planlıyorum. Tek onunuz Lig Azerbaycan takım yamanları için yukarıdaki karta tıklamayı unutmayın. Burada bir video var. Burada bir video var. Abone olmak için ortadaki şeye tıklamayı unutmayın. Oyun, oyun, oyunla kalın.